Çok Güzel Hareketlere hoş geldiniz.
üç artı bir. Beşiktaş'ta kirası da iki bin T L, yok böyle bir yer.
Tutuyoruz.
Lan yok böyle bir yer.
Ve eski sevgilin ikizler burcuydu, tamam hadi. Evet. Nasıl olsun kahveleriniz?
Şekerli olsun ya da sade olsun.
Oğlumuz ne işle meşgul?
Gemi kaptanı efendim. Ama pilot olmak istiyor.
Allah Allah ya!
Şimdi burada kavga edip birbirimizin kalbini mi kıralım lan?
Ya cümle içinde nasıl fikir değiştirebildin ya?
Arkadaşınızı da çağırsanıza.
Gelsene abi. Bırak!
Hop Allah sizi bak.
Kim kiracı olmak ister yarışmasına hepiniz hoş geldiniz. Seni tanıyalım biraz. Ben Emre Aslan, öğrenciyim. Ama daha yarışmaya başlamadık. Öğrencisiniz, öğrenciye ev veremeyiz. Zaten versek de karşılayamazsın.
Sayın diyenler.
Çok Güzel Hareketler iki yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal D'de.